Hepinize yeniden merhaba. Uzun süredir bir vlog paylaşmıyordum. Ee, hepimize yeniden geçmiş olsun. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hemen bugünümü sizlere anlatmaya başlayayım. Bugün sabah saat yedi kırk beşte kalktım ama hala bu saatlerde birazcık evim karanlık oluyor. Genel olarak güneş biraz da olsa bile benim masama güneş gelmesi sıkıntı olduğu için o yüzden hem videoda güzel gözüksün diye ışığımı kullanarak çekiyorum. Ve ilk başta A Y T fizikle başlayacağım. Genel matematikle başlamayı daha çok seviyordum güne ama matematikle başladığımda her seferinde hani sadece onu çalışıp sonrası devam etmeme gibi bir olayım oldu birkaç gündür. O yüzden ben de bugüne fizikle başlama kararı aldım. Hem A Y T fizikte hem de T Y T fizikte bayağı bir ilerlemem gerekiyor. Yani genel olarak fizikle birazcık sıkıntım varmış gibi ama böyle demek de istemiyorum. Sıkıntım yok ama, e, konu gidermem gerekiyor. Hem de iyi çalışmam gerekiyor diyebilirim. Bir de benim A Y T fizikte genel konu tekrar etmem gerekiyordu. Genel V I P fizikten defterim var. O kısımdan birazcık tekrar edip çözmeye çalışıyordum ama bu bana bara-, biraz sıkıntı yaşattı. Hani yani ilerleyemedim hemen. O yüzden video izlemek istedim ama V I P fiziği geçen sene izlediğim için ne bileyim hiç izleyesim gelmiyordu. Ee, o arada biraz araştırırken böyle takip ettiğim birkaç kişi falan var. Onlardan Özcan Aykın, e, kanalını duydum. Ee, genel bir yeni başladım hani diyebilirim. Yeni yeni başladım ama hoşuma gitti. Genel öz ve kısa bilgi veriyor bence hocamız. Ee, bu benim hoşuma gitti. Genel böyle M E B kitabından bir şeyler söylüyor ve deneysel olarak bir şeyler de söylüyor. Şu an gayet memnunum. Umarım, e, hep de böyle olur diye. Ne yaptığıma gelirsek A Y T Fizik'ten Özcan Aykın'dan tork ve ağırlık merkezini izledim. Önce biraz başlamıştım. O yüzden hani hepsini şak diye bugün izlemedim yani. Ee, ve sonra da üç dört beşten birazcık hem tork hem de ağırlık merkezi karışık soru çözümü yaptım. Çok olmasa da, e, bir saat yirmi dakika yani iki etüt yaptım kırkar kırkar ve onun hepsini tamamlamak için sonunda çok azıcık üç dört beşten fizik çözdüm. A Y T fizikten sonra T Y T fiziğe geçiyorum. T Y T fiziği V I P fizikten, e, basınç konusunu izleyeceğim. Bir türlü bitiremedim şu konuyu. Gerçekten bayağı uzun sürdü benim için. Kaldırma kuvvetine biraz geçtim ve oralardan biraz not aldım. Belki işinize yarar veya küçük bir tekrar olsun diye bu kısımda göstermek istedim. Ee, genel olarak iki etütümü de tamamladım. Güzeldi ama inşallah şu basınç kaldırma kuvveti olayını hızlıca bitirebilirim artık. Evet, burayı da tamamladık. Orayı tık işaretlemek, yani şöyle çizmek benim çok hoşuma gitti. Bundan sonra birazcık oraya yazacağım herhalde. Yani böyle dedim, her şeyi bir süre sonra bozuyorum ama olsun ya. Bir de sürekli her yere tikliyorum falan. Bağımlılık yaptı bende herhalde.
Sonra ise benim canım hocam, güzel hocamla beraber T Y T fizik, T Y T fizik nerede? T Y T matematikten fonksiyonlar işlemeye başladım. Ya genel biraz önce de başlamıştım bu olaya. Hatta birkaç kez başladım büyük ihtimalle ama yeniden tamamen hani tam gitsin artık diye. Sonuçta artık konulardan biraz eksilme olduğu için bütün konular çok çok önemli olmaya başladı. O yüzden böyle bir karar alıp daha kesin bitirmeye karar verdim. T Y T matematikten fonksiyonları Mert Hoca ile bitirdim. Etütlerim bitmediği için birazcık da soru çözümü yapacağım. Ama bu kısmı ajandama bir not edeceğim ilk başta. Kaynaklarım arasında ilk çözmem gereken üç dört beşmiş gibi düşündüm. O yüzden üç dört beşi aldım ve şimdi birazcık fonksiyon çözeceğiz. Ve T Y T matematikten de etütlerimizi tamamladık. Şu ana kadar günüm gerçekten güzel geçti. Ee, hala kahvaltı yapmadım ve şu an saat on iki kırk gibi falan, o sıralar gibi bir şey. Ama olsun, şu an mutluyum gayet çünkü istediğim yere kadar geldim. Ee, bundan sonra ise birazcık mola vereceğim. Ve yeniden toparlanıp geldim. Ee, cümle türlerini izleyeceğim benim hocamdan. Ee, genel T Y T Türkçe'de bir iki konum kaldı. Onları da en kısa zamanda halledip bu kapıyı kapatıp sadece soru çözümünde ilerlemek istiyorum artık. Yazı yazma kısımlarındaki o hızlandırma şeylerin çok hoşuma gidiyor ve T Y T Türkçe'de not aldım falan. Sonra bir ara yine kaçış yaptım. Zaten videonun ilerleyişinden anlayacaksınız. Bahsetmeden de olmaz. Şu an bu diziyi izliyorum. Gerçekten yaz dizilerine bağımlıyım ama eskilerine. Yeniden toparlanıp geldim. T Y T Türkçe ile devam ediyorum. T Y T Türkçe'den cümle türlerini hallettim. Ee, ve not ettiğim kısımlarda burası. Çok hani kısa notlar alıyorum gerçekten. Böyle hani konunun bilmediğim kısımlarını falan not ediyorum hatta direkt ya da karıştıracağım kısımları diyeyim. O yüzden hızlı oluyor benim için not alma kısmı. Ee, şimdi de biraz etütlerim tamamlanmadığı için Türkçeden soru çözeceğim.
T Y T Türkçe'den cümle türlerinin soru çözümünü de hallettim. Bitmedi ama hani etütüm bittiği için burada kestim. Ve sanırım burada bitirme kararı aldım. Yani daha bir şeyler yapmak istiyordum aslında ama artık biraz sıkıldım. Bu arada, e, bu aralar İngilizcemi birazcık, ya ben İngilizcemi geliştirmek istiyorum. Bu açıdan bir şeyler araştırdım. Bu arada da bu diziyi buldum. Hoşuma da gitti. Beraber kardeşimle izliyoruz. Her gün hani bir video ya da bir bölüm bitirmeye çalışıyoruz. Güzel bence ve hani ilk için bence, e, tercih edilebilir. beş saat elli dört dakika çalıştım ve toplam yüz yedi soru çözdüm. Genel olarak benim için uzun süre sonra verimli bir gündü, güzel bir gündü. Umarım sizlerin günleri de çok güzel geçiyordur. Umarım istediğimiz yerlere en güzel, en hayırlı şekilde ilk senemizden ulaşabiliriz. Hepiniz Allah'a emanet olun.